Arkadaşlar, Olimpos'un doruklarına neredeyse çıktık sayılır, bakınız. Daha doğrusu çıkmaya devam ediyorum. Ve aynen Manisa Kaf Dağı'nda olduğu gibi burada da yılkı atları var. Yılkı atlarını göstermek istiyorum size. Şurada. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Gidelim. Nereye gidelim? Olimpos'un karlı doruklarına gidelim. Ben gitmesem, sen gitmesen, o gitmese nasıl çıkılır doruklara? Huu! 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 Yılkı atları size yaklaştık. Huu! Huu! Çocuklar gibi şenmişim. Bu şen olan benmişim. Huu! Huu! <laughs> Yanlarına gidersem beni ısırırlar mı? Beni ısırsınlar. Ben ısırılsam da bilim için ısırılırım. Bilim uğruna ısırılmaya ısırılmak denmez ki. Hey at kardeş. Kardeşler. İnsan bu tarafa bakar da. Hu hu. Ne? Çıngırak mı var sizde? O niye? Kim çıngırak taktı size? Hani siz yılkıydınız? Valla bir tanesinde çıngırak var arkadaşlar. Şuradakinde. Bu mu? Şu geridekinde. Bakın.
Çıngırak. Huu! At kardeş. Gelsene buraya, gel çıngırağı çıkarayım. Gel gel. Gel buraya, çıngırağı çıkarayım senden, boynundan. Çıngırak. Huu! Kim taktı sana onu? Huu! Huu!